Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserinde İmam Gazali'nin kaleme aldığı bu eserde otuz iki sayılı konu başlığı olan, otuz ikinci konu başlığı olan yine dünyayı zem etmek, dünyayı kötülemek hakkında. Ariflerden biri der ki, ey insanlar, amellerinizi düşünerek, taşınarak işleyin. Hiçbir zaman Allah korkusunu kalbinizden çıkarmayın. Uzun vadeli emellerle, emellerle oyalanarak ölümü unutmayın. Dünyaya sakın bel bağlamayın. Çünkü o gayet aldatıcı ve gaddardır. Üstten bakarak gözünü boyar, boş vaatler ile aklını başından alır, süslenip püslenerek kendisine talip çeker. Böylece alımlı bir gelin gibi ortaya çıkar, böyle bakışlar ona dikilmiş, kalpler ona tutulmuş, nefisler ona aşık olur. Oysa nice aşıkların kanına girmiş, nice onu, onu ona gö- gönül bağlayanın yüzüstü bırakmış, ona gerçeğin gözüyle bakın. O sayısız belaların yurdudur ve onu bizzat yaratıcı horlamıştır. Onun yenisi yıpranır, mülkü elden gider. İleri gelen itibardan düşer. Çoğu azalır, sevgisi ölür, iyiliği kaybolur. Gaflet dalgınlığından gözlerinizi açınız. Allah Celle Celaluhu hayrınızı versin, Allah hayrınızı versin, gün gelir sizin için falanca rahatsızdır yahut ağır hastadır. Acaba iyileşmesinin çaresi var mı? Yahut onu doktora mı götürelim derler. Denilmesinden uykunuzdan uyanın. Sonra senin için doktor çağrılır. Fakat iyileşmene umut kalmadığını görür, görülür. O zaman falanca va- vasi yerini yaptı, mal saydı derler. Sonra da sonra da dili ağırlaştı. Do- dostlarıyla konuşamıyor, komşularını tanımıyor denir. Bu arada alnından terler boşalır, arka arkaya iniltiler duyulur. Yaklaş, yaklaşan akıbetini kestirmeye başlar, başlarsın. Gözlerin fal taşı gibi açılıp sabit bir noktaya dikilir.
Tahminlerini gerçekleşmek üzere olduğunu sezersin. Dilin peltekleşir, kardeşlerin ve yakınların ağlamaya başlarlar. Bu o, oğlun falancadır, şu da kardeşlerindir, falancadır diyerek sana yanı başındaki insanlar takdim edilir ama artık konuşmaktan alıkonmuşsundur ve konuşamaz bir dilin mühürlenmiş gibidir. Arkasından ilahi hüküm üzerine iner ve canın bedeninden sonra göklere çıkarılır. O zaman yakınların başına toplanır, kefenini hazırlarlar. Ölümü tadarsın ve ölünü yıkayıp kefene sararlar. Artık gidenin geleni ol, gidenin gelenin de olmaz. Seni kıskananlar rahatlar. Yakınların mirasını paylaşmaya koyulur. Sense amellerinle baş başa kalırsın. Evet, otuz ikinci konu başlığı olan yine dünyayı zem etmek, yani kötülemek başlıklı bölümde başka bir sohbette buluşma umuduyla. Allah'a emanet olun.